İstanbul Üniversitesi 28-30 Kasım 2013 tarihleri arasında İstanbul Kongre Merkezi'nde düzenlenen Türkiye İnovasyon Haftası'na İstanbul Teknoloji Transfer Merkezi'nin koordinatörlüğünde 60'ı aşkın proje ile katıldı. Bu yıl ikincisi düzenlenen ve yoğun katılımın olduğu Türkiye İnovasyon Haftası etkinlikleri Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan tarafından açıldı. Bakan Zafer Çağlayan İstanbul Üniversitesi standını gezerek öğretim üyeleri ve öğrencilerden bilgi aldı.
Araştırmalarımız var. Özellikle son zamanlarda yaptığımız beyin araştırmaları mükemmel. Çok enteresan şeyler, detay. Ama hidrojen enerjisini taşıma en optimal solution olarak gözüküyor. SOCRAT güneş arabasını, bakın o sarılar SOCRAT. Hiç kupa bırakmadık. Son 4 sene Türkiye birincisi. Dünyada 7. Stanford bizim arkamızdan geliyor. MIT 2 arkamızdan Avustralya'da. Evet sevgili başkanım.
İstanbul Üniversitesi'nin SOCRAT, Hidroist, Elektrikli Araba, Secondlife, İÜSANLAB, Saanen Keçileri Süt projeleri yoğun ilgi gördü.
İstanbul Üniversitesi SOCRAT Güneş Enerjili Araç ekibi olarak İnovasyon Haftası'nda yerimizi aldık. SOCRAT Güneş Enerjili Araç ekibi olarak son 5 yıldır TÜBİTAK'ın düzenlediği Güneş Enerjili Araç yarışlarına katılmaktayız. Son 5 yılda 4 Türkiye şampiyonluğumuz ve 1 Türkiye ikinciliğimiz bulunmaktadır. 2015 senesinde katıldığımız dünya yarışında Avustralya'da 3000 kilometre yol giderek dünya 8.liğini elde ettik. 2013 yarışından sonra 2014 yarışı için yeni vizyonlar koymak amacıyla Avustralya'da edindiğimiz bilgiler sonucunda yeni teknolojiyle beraber çok daha yeni arabalar yapmak için yolumuza devam etmekteyiz. Burada da hem insanlara kendimizi tanıtmak hem de gelişen inovasyondan haberdar olmak için proje çalışanlarıyla beraber görüşmelerimize devam ediyoruz.
Bizler İstanbul Üniversitesi Elektrikli Araç ekibi olarak İnovasyon Haftası kapsamında üniversitemiz standında yerimizi aldık. Görmüş olduğunuz bu model 6 aydır üzerinde çalıştığımız yeni elektrikli aracımızın modeli. Elektrikli aracımız 3 kişi taşıma kapasitesi de olup 500 kilometre menzile sahip olabilecek. Yani tek şarjla 500 kilometre yol alabilecek.
Biz burada İstanbul Üniversitesi'nin ilk 3 boyutlu sanal laboratuvar uygulamasını gerçekleştirdik. Bunun tanıtımını yapmak istiyoruz. İlk modelini fizik laboratuvarında kullandık. 4 tane manyetik alan deneyi oluşturduk. Ve bu sistemin öğrencilerin nasıl gireceğini, hocaların bunu nasıl kullanacağını, deneylerin nasıl yapılacağını ve sonuçların nasıl gözleneceğini sanal ortamda göstermeyi amaçladık. Bu amaçla üretilen sistemimizi burada tanıtıyoruz. İlk modelleri İstanbul Üniversitesi'nde geliştirildi. Dünyada ilk ve tek özellikleri olan çok kullanıcılı Özellikleri var. Bunun dışında öğrenciler 7/24 evlerinden bağlanıp laboratuvar ortamında deney yapabiliyorlar. Bunun dışında eğer isterlerse diğer üniversitelere bunun yazılım hakkını vermemek koşuluyla kullanma hakkını sağlayarak İstanbul Üniversitesi'nin kazanç sağlamasını hedefliyoruz. Şurada deneylerin yapılma kısmına geçelim. Aynı zamanda dünyada ilk ve tek özelliği olan bu laboratuvar hem iPad'lerde hem de akıllı telefonlarda çalışan tek laboratuvar, interaktif laboratuvar özelliğini taşıyor.
Ders. Şöyle tıkladığınız zaman İstanbul Üniversitesi 3 boyutlu sanal öğrenme ortamına kavuşuyor. Yunus Söylet hocamızın da destekleriyle çok güzel bir İstanbul Üniversitesi'nde sanal kampüs kazandırıyoruz. Bizler Hasan Ali Yücel Eğitim Fakültesinden İngilizce Öğretmenliği ve Bilgisayar Öğretmenliği, Bilgisayar Öğretim Teknolojileri Eğitimi Bölümü öğretim görevlileriyle birlikte böyle bir proje hazırladık ve inovasyon fuarına katılıyoruz. İstanbul Üniversitesi bundan sonra 3 boyutlu bir sanal öğrenme kampüsüne kavuşup bazı derslerini de bu şekilde yapabilir diye düşünüyoruz. Öncelikli hedefimiz İstanbul Üniversitesi'nde Secondlife platformu üzerine bir ada hazırlamak. Bu adayı hazırladıktan sonra da çeşitli eğitimlere ve bu şekilde başlayabilmek.
3 boyutlu bir gözlüğümüz ve 3 boyutlu bir ekran kartımız varsa gerçekten bir 3 boyutlu ortamı yaşayabiliriz. Bunu şu şekilde deneyim edebiliriz. Belki kameramız ne kadar gösterir bilemiyorum. Şuradan 3 boyutlu moda geçirip ortamda 3 boyutlu bir şekilde dolaşmamızı sağlıyor. Burası bizim binamız ve sınıfımız. İstersek uçma özgürlüğümüz var Second Life'da her yere çok hızlı bir şekilde gidebilmek için.
Hidroist ekibi olarak hidrojen enerjili aracımızı sergilemekteyiz. Şekilde gördüğünüz aracımız bu sene yaptığımız ikinci aracımız. Genel çalışma prensibinden bahsedecek olursam hidrojen gazını metal hidrot tüplere 10-15 bar basınç altında depoluyoruz. Daha sonra PEM dediğimiz yakıt pilinden hidrojen gazı hidrojen iyonu ve elektron şeklinde ayrışarak elektrik motorunu bu şekilde beslemiş oluyoruz ve aracın hareket etmesini sağlamış buluyoruz.
Biz İstanbul Üniversitesi Kariyer Geliştirme Merkezi olarak buradayız. İstanbul Üniversitesi'nin şu an kayıtlı 110 bin civarında öğrencisi var ve bu fuarda 20 civarında fakülteyle bulunuyoruz. Bu 20 fakültede bulunan öğrencilerin iş dünyasıyla arasındaki köprü olarak bulunuyoruz biz burada. Üniversite öğrencilerinin iş yerlerinde Ara tatil döneminde ya da yaz tatili döneminde staj yapması için çalışmalar yapıyoruz. Bu sene 18 tane yeni şirketle toplam 1000 civarında öğrenciye staj yaptırmak üzere anlaşma yaptırdık. Öğrencilerimizi alıyoruz, iş yerlerine, şirketlere götürüyoruz. Biz şu an burada konuşurken, bu kaydı yaparken İstanbul Üniversitesi'nin 45 tane öğrencisi Çorlu'daki bir tesisi ziyaret ediyor. İşlerin nasıl yapıldığını, fabrikada üretimin nasıl yapıldığını bizzat inceliyor. Aynı zamanda kariyer günleri organize ediyoruz. İş dünyasından çeşitli uzmanları çeşitli fakültelere getirip konuşturuyoruz.
Hani burası genel bir yer, o yüzden hani hocaları falan stand koymuş olarak.
Sizlere Bilim ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın desteklemiş olduğu Teknogirişim Sermayesi Destek Programı'yla yapmış olduğumuz proje hakkında bilgi vermek istiyorum. Aynı zamanda bu proje İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü tarafından da desteklenmektedir. Keçilerde tüp bebek yöntemiyle kısa sürede süt verimi yüksek olan hayvanların embriyoları dondurulup saklanarak veya transferi ile ülkemizdeki genetik ıslahı sağlamak istiyoruz. Çünkü biz ülke olarak bazı şeyleri yapmakta biraz geç kaldık. Amacımız bu sayede toplumun ihtiyacı olan et ve süt üretiminin sağlanması. Yaptığımız işlem süperovülasyon programıyla hayvanlara çeşitli hormon desteğiyle embriyoların çok fazla sayıda oluşmasını sağlamak. Daha sonra bunları şimdilik operasyon yöntemiyle, ileriki dönemlerde de operasyonsuz yöntemle elde edip transferiyle de ikizlik, üçüzlük oranını arttırmaktır.
Teknokentimizdeki akademisyenlerin kurduğu proje oranı %30 civarındadır. Bu da ülkemizin koyduğu hedefler doğrultusunda istenen değere oldukça yakın bir değerdedir. Teknokentimiz genç bir teknokent olduğu için çalışmalarını hızla devam ettirmekte ve ileride özgün ürünler hedeflenmektedir. Teknokent firmalarına önerdiğimiz projeler KOSGEB, TÜBİTAK ve AB projelerini yönetim olarak önermekteyiz. Firmalara bu konuda KOSGEB'te bir etkinlik düzenledik. KOSGEB proje desteklerini firmalarımıza açıklama fırsatı buldu. Yönetim olarak firmalarımızın altyapı sorunlarını, bina utilite giderlerini ve projeler konusundaki sormak istedikleri konularda yeterli miktarda uzmanımızla Teknokent firmalarına yardımcı olmaya devam ediyoruz.
Büyük fotoğraf makinesi.